Bir zamanlar bir gölün kenarında bir inek ve bir ördek yaşarmış. İnek, adı Karamel olan nazik bir inekti. Ördek ise neşeli ve sevgi doluydu. Adı Pıtırcık'tı. Karamel ve Pıtırcık her gün birlikte vakit geçirirlerdi. Birlikte gölde yüzer, çimenlerde oynar ve birbirlerine sevgi dolu zamanlar geçirirlerdi. Bir gün Pıtırcık hasta oldu. Karamel hemen ona bakmaya başladı. Onu sıcak tuttu ve sevgiyle ilgilendi. Sonunda Pıtırcık iyileşti ve tekrar sağlığına kavuştu. Bu süreçte Karamel'in sevgisi ve ilgisi çok önemliydi. Bu olay, Karamel'in ve Pıtırcık'ın sevgi dolu dostluğunu ve birbirlerine verdikleri destekle ne kadar güçlü olduklarını göstermiş. Bu hikaye bize sevginin ne kadar önemli olduğunu ve sevdiğimiz kişilere destek olmanın ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir dağın zirvesinde bir inek ve bir kartal yaşarmış. İnek, adı Karamel olan nazik bir inekti. Kartal ise özgür ruhlu ve güvenilirdi. Adı Şimşek idi. Bir gün Karamel kaybolmuş ve dağın tepesinde yalnız kalmış. Karamel endişeli bir şekilde etrafına bakınırken Şimşek onu bulmuş ve yanına gitmiş. Karamel, Şimşek'e güvenerek onunla birlikte güvenle eve dönmüş. Bu olay, Karamel'in Şimşek'e olan güvenini ve arkadaşlıklarının gücünü göstermiş. Bu hikaye bize birbirimize güvendiğimizde ne kadar güçlü olabileceğimizi gösteriyor. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir çiftlikte bir inek ve bir kaz yaşarmış. İnek, adı Karamel olan nazik bir inekti. Kaz ise cesur ve maceraperestti, adı Şanslıydı. Bir gün çiftlikte bir tilki ortaya çıkmış ve tavuklara saldırmaya başlamış. Diğer hayvanlar korkmuş ve saklanmış ama Karamel ve Şanslı korkusuzca tilkiyi durdurmak için harekete geçmiş. Karamel ve Şanslı tilkiyi kovalamış ve çiftliğin güvenliğini sağlamış. Diğer hayvanlar çok minnettar kalmış. Bu olay Karamel'in ve Şanslı'nın cesaretini ve birlikte çalışmanın önemini göstermiş. Bu hikaye bize cesaretin her zaman takdir edildiğini ve zorluklarla karşılaştığımızda birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir çiftlikte bir inek ve bir tavuk yaşarmış. İnek, adı Karamel olan sevimli bir inekti. Tavuk ise neşeli ve yardımseverdi. Adı Tavukçu idi. Bir gün çiftlikteki yiyeceklerin paylaşımı konusunda bir anlaşmazlık çıkmış.
Bazı hayvanlar yiyeceklerin adil bir şekilde paylaşılmadığını düşünmüş. Karamel ve Tavukçu adaletin sağlanması için harekete geçmeye karar vermişler. İkisi de tüm hayvanları dinlemiş ve sorunu çözmek için çaba göstermiş. Sonunda yiyecekler adil bir şekilde paylaşılmış ve çiftlikteki huzur geri gelmiş. Bu olay Karamel'in ve Tavukçu'nun adaletli olmalarını ve birlikte hareket etmelerini göstermiş. Bu hikaye bize adaletin ve işbirliğinin önemini anlatıyor. Her zaman adil olmalı ve birlikte hareket etmeliyiz. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar yeşil çayırların ortasında bir inek ve bir kuzu yaşarmış. İnek, adı Karamel olan nazik bir inektir. Kuzu ise sevimli ve neşeliydi, adı Melek'ti. Bir gün Karamel ve Melek oyun oynarken Karamel yanlışlıkla Melek'in sevdiği oyuncak arabasını kırmış. Melek üzgün olmasına rağmen Karamel'e kızmadan önce ona dürüstçe ne olduğunu anlatmasını istemiş. Karamel hemen hatasını kabul etmiş ve özür dilemiş. Oyuncağı tamir etmek için yardım etmeye karar vermiş. Melek, Karamel'in dürüstlüğünü takdir etmiş ve affetmiş. Birlikte oyuncak arabayı tamir etmişler ve daha da yakın arkadaş olmuşlar. Bu hikaye bize dürüst olmanın her zaman en iyi seçenek olduğunu ve hatalarımızı kabul edip telafi etmenin önemini gösteriyor. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.
Bir zamanlar sıcak bir ülkede bir ayı ve bir kanguru yaşarmış. Ayı, adı Karamel olan tatlı bir ayıydı. Kanguru ise neşeli ve dürüsttü, adı Zıpçık'tı. Bir gün ormanda gezerken Karamel ve Zıpçık'tı, altın paralar bulmuş. İkisi de çok sevinmiş ama paraları kimseye ait olup olmadığını merak etmiş. Sonra ormanda yaşayan tüm hayvanlara sormaya karar vermişler. Sonunda paraların tilkiye ait olduğunu öğrenmişler. Tilki çok mutlu olmuş ve Karamel ile Zıpçıktı'ya teşekkür etmiş. Bu olay Karamel'in ve Zıpçıktı'nın dürüstlüklerini göstermiş ve ikisi daha da yakın arkadaş olmuşlar. Bu hikaye bize dürüst olmanın her zaman en iyi seçenek olduğunu ve dürüstlüğün dostlukları güçlendirdiğini anlatıyor. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar küçük bir orman köyünde bir ayı ve bir serçe yaşarmış. Ayı, adı Karamel olan tatlı bir ayıydı. Serçe ise küçük ama cesurdu, adı Cıvıl'dı. Bir gün köylerinde haksızlık yapıldığını gören Karamel duruma müdahale etmeye karar vermiş. Ancak tek başına yapamayacağını anlayınca Cıvıldı'dan yardım istemiş. Cıvıldı hemen Karamel'in yanına gitmiş ve ona destek olmuş. Birlikte köylerinde Adaletin sağlanması için uğraşmışlar. Sonunda haksızlığa uğrayanlar adaletlerini almış ve köyleri yeniden huzura kavuşmuş. Bu olay, Karamel'in ve Cıvıldı'nın adalet için mücadele etmelerini ve birlikte hareket etmenin ne kadar önemli olduğunu göstermiş. Bu hikaye bize adaletli olmanın ve haklı davalar için mücadele etmenin önemini anlatıyor. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar ormanın derinliklerinde bir ayı ve bir hindi yaşarmış. Ayı, adı Karamel olan tatlı bir ayıydı. Hindi ise cesur ve kararlıydı, adı Pıtır idi. Bir gün ormanda bir yangın çıkmış. Diğer hayvanlar korkmuş ve kaçmış ama Karamel ve Pıtır kalmış. Pıtır, yangını söndürmek için Karamel'e önderlik etmiş. İkisi birlikte su taşıyarak yangını söndürmeye çalışmışlar. Sonunda yangın söndürülmüş ve orman kurtarılmış. Diğer hayvanlar Karamel ve Pıtır'ı cesaretlerinden dolayı kutlamışlar. Bu olay Karamel'in ve Pıtır'ın cesaretlerini göstermiş ve ikisi de daha da yakın arkadaş olmuşlar. Bu hikaye bize cesaretin ne kadar önemli olduğunu ve arkadaşlarımıza destek olduğumuzda neler başarabileceğimizi gösteriyor. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar ormanın derinliklerinde sevimli bir ayı ve kurnaz bir tilki yaşarmış. Ayı, adı Karamel olan tatlı bir ayıydı. Tilki ise hızlı ve akıllıydı, adı Reşo idi. Bir gün ormanda dolaşırken Karamel kaybolmuş. Ne yapacağını bilemeyen Karamel hemen Reşo'ya koşup yardım istemiş. Reşo, dostunun yanına gidip ona eşlik etmeyi kabul etmiş. Birlikte uzun bir süre dolaştıktan sonra Karamel ve Reşo nihayet evlerine dönmüşler. Karamel, Reşo'ya güvendiği için, onunla birlikte olduğu için çok mutluymuş. Bu olay, Karamel'in Reşo'ya olan güvenini pekiştirmiş ve ikisi de daha da yakın arkadaş olmuşlar. Bu hikaye bize dostlar arasındaki güvenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Her zaman birbirimize güvenmeli ve birlikte sorunları çözmeliyiz. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar sıcacık bir ormanda bir ayı ve bir kurt yaşarmış. İkisi de çok iyi arkadaşlarmış. Bir gün ormanda gezerken bir kuş yavrusu bulmuşlar. Kuş yavrusu annesini kaybetmiş ve yardıma ihtiyacı varmış. Ayı ve kurt hemen ona bakmaya başlamışlar. Ona yemek ve su getirmişler. Onunla oynamışlar ve ona sevgi göstermişler. Kuş yavrusu da onları çok sevmiş. Zaman geçtikçe ayı, kurt ve kuş yavrusu en iyi arkadaş olmuşlar. Artık her zaman birlikte vakit geçiriyorlarmış. Ve böylece sevgi dolu bir dostluk hikayesi başlamıştı. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.